Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar, Kader Bağları dizisinin yepyeni fotoları geldi. Ben de bu fotoları kanalımda sizler için video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Arkadaşlar, sevimli dizimiz Kader Bağları dizisinin en son yeniliklerini, özet ve karelerini anında görmek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Serkan'la Kerem sevdi sevdasının güzel paylaşımlarını, güzel fotolarını anında görmek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın lütfen. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın, mutlu kalın.